başka ilginç örnek görüyoruz. Teknik çizim. Bu bir e, binanın ya da bir mekanın planı. Mimarlıkta, iç mimarlıkta çokça görebileceğiniz e, çizimlerden birisi. İlginç olmasının nedeni şu anki şartları içinden geçtiğimiz e, virüs durumunu aslında anlatan bir rapor bu. C D C yani A B D'deki Salgın Kontrol Merkezi'nin yayınladığı bir rapor ve sanırım Ocak ayı içerisinde rapor sonra yayınlanmış olabilir ama Ocak ayı içerisindeki e, bir e, vaka e, bulaşmasının, yani bir restoran içerisindeki vakaların tespitini anlatan bir rapor. Bu tek bir asemptomatik diyebileceğimiz, belirti göstermeyen bir e, Covid'li kişinin diğerlerine nasıl bulaştırdığını anlatıyor. O bakımdan hem bilgilenmek açısından hem de teknik çizimin burada nasıl e, kullanıldığını görmek açısından iyi olacak. Şimdi bakacak olursak e, burada bakın genel bir oturma planı görüyoruz. A, B, C, D, E, F dediği masalar ve mekanın genel planı da bu şekilde. Yani bakın burada checkout counter dediği kasiyer burada. Burada bir asansör var. Burada lavabolara geçiş var. Burada merdiven var. Ve mekan içerisinde anladığımız gibi kapı yok. Yani muhtemelen burası bir ara kat ya da üst kat. Sadece klimalar var ve şurada bir exhaust fan dediği tahliye fanı ya da çıkış fanı. Yani bu klimalardan verilen hava buradan çekilerek dışarıda veriliyor ve e, buradan anladığımız havanın sağdan sola doğru bir akışı olması.
Şimdi bu neden önemli? Ee, biliyorsunuz Covid damlacık, yani ağzımızdan çıkan damlacıkların e, saçılması ya da havada asılı kalmasıyla bulaşabiliyor. Kapalı yerlerde özellikle. O yüzden özellikle kalabalık ve e, kapalı mekanlarda dikkatli olmamız gerekiyor. Burada da kendisinin Covid olduğunu henüz bilmeyen bu A bir vakası, yani bu ilk vaka, e, Ocak yirmi dörtte hastalanmış. dokuz kişilik arkadaş grubuyla bu restorana yemeğe geliyor ve bu masada oturuyor. Daha sonra takip eden günlerde e, yaklaşık iki saatlik, bir buçuk iki saatlik bir yemek sonucu masadakilerin yaklaşık yarısı, yani dört kişi, dokuz kişiden dört kişi de e, virüs tespit ediliyor. Tabii çevre masalar da bundan etkileniyor. B masasında mesela etkilenenlerin oranı yüzde yetmiş beş. Yani dört kişiden üç kişi daha sonraki Şubat ayı içerisindeki ilk günlerde hastalanıyorlar. Tabii buradaki oranı bu masadan daha fazla olmasını de yani anlıyoruz. Buradaki havanın akış yönü. İlginç şekilde C masasında da, yani klimanın oturmalarına rağmen C masasında da bakın yedi kişiden kişi etkilenmiş. Ee, bunun nedeni de rapora göre türbülans akış olması. Yani eğer uçak mühendisliği okusaydınız orada aerodinamik ya da akışkanlar mekaniği gibi dersler göreceksiniz. Türbülent akış, yani havanın bir engele çarptıktan sonra dağılarak hareket etmesi ya da e, türbülans dediğimiz girdaplar şeklinde dağılması. O nedenle buradaki klimanın önünde olmasına rağmen bu kişiler de etkilenmişler. Bakın E ve F masalarında oturanlar olmasına rağmen hiç vaka yok. Ve yine restoranın geri kalan yerlerinde bir vakaya rastlandı.
Bu şekilde çizim üzerine görmek çok açıklayıcı oluyor. Yani e, aynı ürünlerdeki gibi burada da bu vaka durumu gördüğünüz gibi teknik çizimde açıklanmış. E, iyi bir örnek olduğunu düşünüyorum. Ve yani salgın durumunda da özellikle e, tabii kapalı mekanlarda dikkat etmemiz gerekiyor. Maske çok önemli, hepiniz biliyorsunuz. Yani kapalı bir mekanda da olsanız maske taktığı zaman herkes çok yüksek oranda bir koruma sağlıyor. Buradaki bulaşmanın nedeni tabii tahmin ettiğiniz gibi hiç kimsenin maske takmıyor olması. Yani yemek alanı olduğu için muhtemelen serbestçe konuşuyorlar. İşte gülenler olabilir, bağıranlar olabilir, belki hapşıranlar, öksürenler de vardır. O nedenle bulaş fazlaca olmuş. Gördüğünüz gibi çizimin bu şekilde farklı konumları olabiliyor. Şimdi e, ders içerisinde hangi malzemeleri göreceğiz? E, hangi malzemeleri kullanacağız? O şekilde devam edelim. Yeni bir dosya paylaşayım.